Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yusuf'la hangi futbolcu daha iyi oynayacağız. Oyun amacını anlatayım. İki tane futbolcu geliyor. Bu futbolcuları hangisi daha iyi olduğunu kendimize göre seçiyoruz, yani öznel bir şekilde. Sonra ya maç yapıyoruz seçtiğimiz futbolcularla, yani mavi vs kırmızı ya da kılıçla dövüşüyoruz, bu kadar.
<coughs> Vinicius mu Mane mi? Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Hastayım, kusura bakmayın.
Abi.
Oo hocam. Nasıl Vinicius lan Mane? Server 4 kişi.
Ben Mane'nin olduğunu görmedim ben.
Keşke Mane gelseydin ya. İkimiz olurduk.
Harbi.
400 param var. Ben 10.000'e biriktirmeyeceğim. Kutu açacağım ya.
Ben de.
<coughs> Çok zor çünkü. <coughs> Oy! Leroy Sané mi? Mahrez mi? Mahrez seçme de Mahrez seç. Kimse seçmez Mahrez'i.
Aynen.
Mahrez de çok kötü değil ha.
İyi.
Ben Mahrez seçtim.
Hı hı.
Lan ya. Gel lan buraya. Öyle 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 öyle. Al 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 al. Gördüğün tüm paraları al Mete. Hayır onu ben alamadım. Arkadaşlar bu oyundan daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ha. Ne geldi lan? Duplicate Sword. Sommer mi Courtois mı? Uy.
Sommer, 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 Sommer.
Sommer bence de Sommer bu arada. Courtois çöktü. Hangi kılıcı taksam? Sunslayer takacağım. Aha.
İkimiz Yusuf alırız hadi.
<coughs> Aynen öyle. <coughs> Vur. Atıyorum. Ne oluyor oğlum topa? Lan kendi kaleme atıyordum.
Baktım.
Kendi kaleme atıyordum. Bir dakika. Atıyorum ben atıyorum. Ne oluyor oğlum? Kaç tane top var? Tamam sen o topa git, ben bu toptayım.
Hadi. Atamıyorum. Atacağım. Topa ne oluyor? Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Helal. Topta çok bug var ya.
Attım. Hat-trick yaptım onu be.
Topta çok bug var bu arada.
Evet.
Onu düzeltmeleri lazım. <coughs> 600 param olmuş. Kötü geldi ya. Lukaku mu? Muhammed Salah. Mete Lukaku.
Hı.
Herkes Muhammed Salah'a gidecek. <coughs> Boğazım çok kötü ya. Aha. Oğlum server 3 kişi Mete.
Ha.
Hı, bu üçümüz varız sadece. Bir de şu Dark Nova. Kaçma. Kapat alanını, kapat kapat kapat. Gel artık. Sıkıştı. Topla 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 topla. Ya sen nasıl hızlı koşuyorsun? Ya sen nasıl hızlı koşuyorsun oğlum?
Bilmiyorum ki.
Oyuna biri daha girdi. Hile.
Hı.
Heh. Luis Suarez mi? Müller mi?
Müller.
Tamamdır. Müeller diye mi yazılıyor lan bu?
Yanlış yazmışlar.
<coughs> Yazım hatası. Aa. Ben daha çok topladım. Topladım. Ya iki tane crate açacağım. Hadi gelemedim.
Bellingham mı Morata mı? Yusuf bence bundan sonra söylemeyelim.
Tamam.
Sürpriz olsun dedim. Abi bence bu.
Okey.
Seçtim. Aa, auralar da varmış lan oyunda. Abi. Keşke Alvaro Morata seçseydim. Gol. Çek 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 çek. Top çok bug'lı ya. Futbol oynanmıyor ki. Hocam Mete iyi de hızlı koşuyor. Çok öksürüyorum ya.
Jorginho mu? Modric mi?
Hadi ya. Kötü geldi. Bilerek şimdi gitmeyeceğim. Şimdi seçeceğim, dur. Luka Modric mi Jorginho mu? Aha. Abi Mete. Kaça kaça vur, kaça kaça vur, kaça kaça vur. Ya da bir şey dal dal Mete, dal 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 dal. Dal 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 dal. Aldım iki kişiyi, iki kişiyi aldım, iki kişiyi aldım. Gelin lan. Gelin lan. Lan gelin lan. Kaçma. Kaçma.
Aldık be.
Oy. 5 vs 2. 5 vs 2 brom.
Harbi.
Ama biz baba pir olduğumuz için aldık. Uy, duplicate sword. Mats Hummels, Saliba.
Şuna bak.
Güzel soru. O zaman siz hepiniz Mete Baba tek. <laughs> Gel lan. Ya. Hile ya.
Weapon. Lan! Lan en iyisi geliyordu ya.
Bu yol mu?
Delight. Bence Puyol ya. De Ligt bence daha iyi ya. Ya maç mı ya? Maçta alırsınız ki oğlum beni. Aa, kendi kalesine attı lan sizin adam. Değil değil değil. Sen benden çok daha rahat vuruyorsun topa ya. O ben hangi topa gideceğim? Kazanıyorum he. Hayır. Kendi kaleme attım. Koş. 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 Ya senin hitbox'ın çok büyük ya. Aha. Hocam ben kazandım. Abi. 2 vs 1 futbolda yendim çocukları.
Çocukları.
<laughs> Bayağı para gelmesi lazım. Aynen öyle. 487 param var. Pardon 8. Kredi 100 para bu arada. 200 para değil.
Bir dokunmatik futbol girek mi eski anılarımız?
Ne?
Birazdan tuval futbol gerek mi? Dokunmatik futbol. Eski anılarımız.
Okey. Arkadaşlar onun videosunda gelmesini istiyorsanız like atacaksınız abi.
Aynen öyle.
Aha. Like atmayacaksınız. Gidin arkadaşlar yani. Ayıp oluyor ama. Biz nesine video çekiyoruz?
Abone. Ve like.
Her like Mete'nin osuruğu için bir anı.
Aynen öyle.
Ha, arkadaşlar Mete'nin osuruğu kampanyası hemen stoklarda, merak etmeyin. Bu maç bitin o zaman son maçım. Ay son maç diyorum. Son tur. Dani Olmo mu Salah mı?
Ben şu an daha formlu olanı seçtim vallahi ama genelde Salah da. Olmo'yu seçtim ben.
Ben de.
Tek kale maç. Aa, topla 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 topla. Sen paranı biriktiriyor musun Mete?
Evet.
Kaç paran var?
3500, 3530.
Aa, benim 590. Mete serverda ikimiz varız. Ay, üçümüz. Neyse, bitirek o zaman videoyu.
Tamam.
Ay pardon arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.